Hırsız bunu zor açar. <laughs> Çünkü ben bile...
Niye açılmıyor be?
Abo! Ben bile açamıyorum Armağan.
He? Test edilip onaylandı, sürgü işe yarıyor.
Niye? Aç şu kapıyı.
Sürgü sıkıştı Vahit amca. Bekle.
30 saniye sonra içeri giremezsem 30 saniyede hepinizin içi dışına çıkar ona göre.
Ay sor bakalım oralarda birinde fazla koçbaşı var mıymış Vahit amca?
30 puanlık baraj sorusunu soruyorum. Hazır mısınız? Nedir bu maskaralık? İçlerinde en dahi sen olduğuna göre dahiyane bir cevap verirsin herhal.
Hırsız. Sürgü. Kapı. Sıkışık.
Cevap dahiyane. Fakat anlayacak dahi ne diye.